Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Ve birçok alanda da kullanılabilecek bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapımı çok kolay ve çok basit ve çok zevkli ilerleyen bir model. Baharlık hırka, yelek, kazak, şal, etolde kullanabileceğiniz bir model. Dekorasyon ürünü olarak da kullanabileceğiniz bir model. Örtü olarak yatak örtüsü, koltuk şalı gibi dekorasyon amaçlı da kullanabilirsiniz. Ben bu uç kısımlara zincirlerle mimikler oluşturdum ama tabii ki bu tamamen sizin zevkinize bağlı. İsterseniz siz başka şekilde de süsleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize göre. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan en kısa zamanda haberdar olursunuz. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimi elli tane zincir çekerek başlayacağım. Zincirimi çektim. Başını doladım ve bir ikili trabzan alıyoruz. Bu şekilde kutucuğumuzu oluşturuyoruz. üç adet zincir çektim. Kutucuklarımı oluşturacağım. Bu şekilde üç adet zincir çekiyoruz. Trabzanlarla bu şekilde bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde bu sıramı bitireceğim. Ben on altı tane trabzan yaptım. on beş tane de bu şekilde kutucuklar oluşturduk. üç adet zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bu aralara üç adet trabzan yapıyoruz. Ve aynı şekilde trabzanımızın başına da batarak yine aynı şekilde trabzanımızı yapıyoruz. Aralarda üç, trabzanımızın başına da dolu yapıyoruz. Aralarda üç tane, bir de trabzanımızın başına batarak yapıyoruz. dört adet trabzan yapmış oluyoruz bu sefer.
Trabzanlarımızı doldurduk. altı adet zincir çektim, yukarıya çıktım. Her trabzanın bu şekilde hizasında olan ilmeğin başına batıyoruz ve trabzan yapıyoruz. Yine aynı şekilde üç adet zincir çekiyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. üç zincir, bir trabzan. Bu şekilde bu sıramızı bitiriyoruz. Bu şekilde. Trabzanlarımı çektim. üç adet zincir çektim. Tam bu ilmeğimizin dibine batıyoruz. üç adet trabzan yapıyoruz. Aynı yere batarak. Hiç zincir çekmeden bu trabzanımızın başına batıyoruz. Yine aynı şekilde üç adet zincir çekiyorum. üç adet trabzan dolduruyorum. Yine aynı şekilde batıyoruz. üç zincir, üç trabzan yaparak bu şekilde bu sıramızı bitiriyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Sıramın son trabzanlarını yaptım. Buradaki zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektim. Bu araya, bu zincir çektiğim yere batıyorum. bir, iki, üç. Yine bu şekilde batıyorum ve bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. üç zincir çektim, yine aynı şekilde buraya batıyorum. üç zincir çektim. Geri dönüyoruz. Yine aynı şekilde zinciri battığımız yere batıyoruz ve üç trabzan yapıyoruz. Ve aşağıda yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da yapıyoruz. üç zincir, üç trabzan.
Hiç zincir çekmeden buraya batıyoruz. üç zincir, üç trabzan şeklinde sıramızı bitiriyoruz. Geri döndük. altı adet zincir çektim. Başını doladım ve buraya trabzan yapıyoruz. Aralara üç tane zincir, bir trabzan yaparak bu sıramızı bitiriyoruz. Son trabzanımı da yaptım. Geri dönüyoruz. üç adet zincir çektim ve bu araya üç adet trabzan dolduruyoruz ve trabzanlarımızın üzerine de dolduruyoruz. Araları dolduruyoruz ve trabzanlarımızın başlarına da batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı bitiriyoruz. Yaparken siz e, potluk falan oluşursa bazı insanların eli daha e, sıkı tutuyor. E, daha e, sıkı oluyor, küçük duruyor. Ona göre zincirlerinizi ayarlarsınız. Benim için bu yeterli olduğu için ben bu kadar çekiyorum ama herkesin örgü yapısı yani hepimizin bir değil. O yüzden buna dikkat edin ve sorun yaşamayın. Bu şekilde bu sırayı böyle bitiriyoruz. üç adet trabzanımızı orta kısma, başına da birer tane yapıyoruz ve bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Son trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üçüncüyü de bu şekilde zincire sabitleyerek yapıyoruz. altı adet zincir çektim. Yine aynı şekilde bu hizada yapıyoruz trabzanımızı. üç adet zincir, bir adet trabzan yaparak yine aynı şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz.
Zincir ve trabzan sıramız bitti. Yine aynı şekilde üç adet zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde bu ilmeğimizin tam dibine batarak üç adet trabzan yapıyoruz. Modelimizi yine aynı şekilde kurmaya başlıyoruz. Alttaki işlemi tekrarlıyoruz artık. Ve modelimizi kurduk. Bu da ikinci sırası oluyor. üç zincir, üç trabzanla burayı yapıyoruz. Bu sırayı tamamlıyoruz. Trabzanımızın başına batıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Aynı şekilde buraya üç tane trabzan yapıyoruz. altı adet zinciri çektim. Tekrar aynı şekilde geriye dönüyoruz. üç zincir çekiyoruz. Sadece sık iğne ile buraya batıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. üç zincir çektim. Alttaki işlemi aynı şekilde yapıyoruz. üç trabzan. Zincir çekmeden buraya batıyoruz. üç zincir, üç trabzan şeklinde alttaki yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz. Geri dönüyoruz. altı adet zincirimi çektim. Buraya trabzan yapıyoruz. Aralarına da üç zincir, bir trabzan olacak şekilde bitiriyoruz. Trabzanlarımı yaptım. üç adet zincir çektim. Bu ara kutucukların arasına üç tane trabzan ve bu başlara da birer tane trabzan batarak bu sıramızı bitiriyoruz. Ve modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Ben bu modelin alt kısmını, yani bu etek kısmını, uç kısmına bu şekilde mimikler yaptım zincirden. Bu tabii ki tamamen sizin zevkinize göre, siz başka şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben gösterme amaçlı daha kibar durduğu için kutumun içine bir sık iğne yaptım. üç adet zincir çektim. Yine aynı şekilde sık iğnemi yaptım. üç adet zincir, üç adet zincir çekerek üç tane bu şekilde mimikler oluşturdum. Ama tabii ki bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
üç adet zincir çektim. Battım. üç adet zincir çektim. Bu ara kısma üç adet zincirle mimik oluşturuyorum. Bu uç kısma gelecek taraf.